Arkadaşlar bugün sizlere farklı bir şey göstereceğim. Şimdi bunu dediğim gün bakın bir kişiyle sohbet ettik ve şunu kararı aldım ben. Şurada birazdan gözüküyor. Hadi ya, reklam istemiyoruz. Denemeyi atla. Ha. Bunu yapmaya karar verdik. Tamam. Ama ilk başta Yiğit seni biraz renklerini yapamadım. Renklerini başka bir gün anlatacağız. Adın galiba gerçekten Yiğit. Söyleyeyim. Salgın filminde hiç yer almayacaksın, üzgünüm ki. Filmlerde az yer alacaksın. Şaka lan, alacaksın bu salgın filmi bitince. İşte Yiğit. <laughs> Kanka daha şu anda renklendirmeyi yapamayız. Zaten bak. Ben şuradaki karakterim bunun için <laughs> uğraşmadım sayın. Şu karakter için bile yarım saatimi harcadım. Renkleri yapma, tişörtü yapma, yani yarım saat, diğer yarım saatimi de renklere harcadım. Toplamda bir saat ediyor lan. Kaca KineMaster'a bakacağım. Hmm. Videolarını yazı yapmak. Broken Apple. Buna abone olabilirsiniz. Nasıl yapıldığını bize söyleyecek. Ama bizden gerekli. Bu Ibis Paint gerekliymiş. Play buton. Yok artık. Gerçekten de mi? Editleme yapmak yerine yani YouTube kanalımı bilgisayardan açarız. Ondan edit yaparım daha iyi. Allah'ınızı seviyorsunuz ya. Ne biçim zor ve de İngilizceyle daha zor.